Alim ve hakim Allah. Hem bir burun takmış, onu da en mutlak yerine koymuş. Binlerce koku alemini açıyor, karıştırmadan. Kulağı da yerine koymuş, o da sesler alemini açıyor. Gözleri de en mutlak yerine koymuş, o da bütün görüntü alemini, renkler alemini açıyor ayrı ayrı. O ruha seyrettiriyor öyle ya. Cam içeriden bakana dışarıyı gösterdiği gibi dışarıdan bakana da içeriden bakanı gösterir. Cam görmez, cam gösterir. Göz görmez, göz gösterir. Gören ruhtur. Çünkü et, kemik, kan görmez. Kör atomlar göremez. Ve bunların zaten duyguları yok. Bu maddeden bu duygular da çıkmaz. Sonra Cenab-ı Hak kuşların kanatlarına havayla cevap vermiş. Balıkların yüzgeçlerine sularla cevap vermiş. Dağlarla cevap vermiş insanoğluna. Onları ambar yapmış, depo yapmış. Aynı anda havayı tarayan bir maşata yapmış. Aynı anda vahşi hayvanların meskeni yapmış. Aynı anda arza kazık yapmış ki onu sarsmasın diye. Bir şeye binler vazife yüklüyor Cenab-ı Hak. Tavzif ediyor her şeyi. Tavzif de bir kanun. Ki o nedir? Her şeyi mutlak vazifelerle teçhiz etmek ve donatmak. Bu da bir kanun. Atomlar vazifeli, göz vazifeli. Elbette gözün zerreleri de vazifelidir. Dil vazifeli, dili meydana getiren zerreler de vazifelidir. Vazifesiz hiçbir şey yok ve her şey insan ruhuna hitap ediyor. Yani hayata hizmet ediyor. Hayatın mustakil zatı olan ruha hitap ediyor. Güneşler vazifeli, ay vazifeli, dağlar, denizler vazifeli. Her şeyin tavzif edilerek insan ruhuna vazifelendirildiği o ruh mümkün mü ki vazifesiz olsun? Hiçbir şeyi vazifesiz bırakmayan Cenab-ı Hak her şeyin hitap ettiği, boyun eğdiği, hizmet ettiği en büyük hakikat olan hayatı, o hayatın süzülmüş hulasası, sabit ve müstakil cevher olan o ruhu vazifesiz bıraksın.
İşte din onun vazifesidir. Yani şu evren intizam-ı mutlakı gösteriyor. Her şey intizam altındadır. Ve bu intizam, bu kanunlar, yani intizam, nizam, tavzif, tanzif, tezyin yani süslemek, tenasüp, tecavüp, bütün bu kanunlar hayata hizmet ediyor, ruha hizmet ediyor. Aya acaba her şeyi intizam altına alan Allah hiç mümkün müdür ki her şeyin hizmet ettiği ruhu intizam altına almasın? İşte onun intizamı Muhammedur Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'dır, dindir. Sonra Cenab-ı Hak insanda gayet muazzam bir merak derc etmiş. Ben neyim? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Nedir bu feleğin deveranı? Nedir bu kavuşmaklar ve ayrılmaklar? Biz kimiz? Ve bizden ne isteniyor? Ne olacağız? İşte bu merak kuvvesinin cevap bulmaması, açlık ve susuzluk eleminin binlerce katı bir azaba koyar insanı. Cenab-ı Hak başta Kur'an-ı Azimüşşan ve Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere yüz yirmi dört bin peygamberle aleyhisselam ve mukaddes kitaplarla tam layık ve mükemmel bir cevap vermiş. Ne olduğunu, yani muazzam bir cihaz yaratmış, muazzam bir sanat yaratmış, onu katalogsuz bırakmamış. Ve o katalogu ona tarif edeceği de yaratmış. Hiç mümkün müdür ki, hiç imkan ve ihtimali var mıdır ki, bir dile bir et parçasına binlerce cevap veren Allah, ona lakayt kalmayan aziz, bir buruna binlerce kokularla cevap veren, bir mideye binlerce taamla cevap veren, ona lakayt kalmayan Allah, en büyük hakikat olan o kalbe, hayatın ta merkezine, o meraka binlerce ayetiyle, yüz binlerce peygamberiyle cevap verenin ta kendisi olmasın. İmkanı var Var mı? Her şeyi hikmetli yaratsın, gayeli ve amaçlı yaratsın ama her şeyin gayeler ve amaçlarla hizmet ettiği hayatı gayesiz bıraksın. Cevap vermesin. Ve Cenab-ı Hak insanda gayet muazzam bir karanlık derc etmiş. Bu karanlık sonsuz bir acizden, sonsuz bir fakirden, sonsuz bir nakstan ve sonsuz bir zaaftan vücuda geliyor. Bunların imtizaç etmesi ise sonsuz bir karanlığı vücuda getiriyor. İnsanın bu karanlıkta nursuz kalması onu sonsuz bir azaba giriftar ediyor. Cenab-ı Hak buna Allah'la cevap vermiş. Esma-ül Hüsna nurlarıyla cevap vermiş. Demiş ki senin gibi aciz mutlaka, benim gibi kadir mutlak. Senin gibi fakir mutlaka, benim gibi gani mutlak. Senin gibi faniye, benim gibi baki diyerek. Senin gibi merzuka, benim gibi rezzak diyerek. Bin bir esmasıyla cevap vermiş. Evet, İnsan aklına bak. O sonsuz karanlığını zail mumlarla aydınlatmaya kalkıyor. Sonra küçük bir rüzgarcık, hemen onlar sönüveriyor. İnsanlar da karanlıklarda kan ağlamaya başlıyorlar. Elbette baki bir güneşi bırakan adam, ona sırtını dönen adam zail mumların peşine düşmeye mahkum olur. Sonra Cenab-ı Hak insanda sonsuz bir ebediyat arzusu vermiş. Öyle ya, insan bir çiçeği istediği gibi bir baharı da istiyor. O baharda bütün sevdikleriyle beraber ebedi yaşamak istiyor. Cenab-ı Hak buna da lakayt kalmamış. O sonsuz ebediyet arzusuna sonsuz bir cennetle cevap vermiş. Ki öyle cennet ki bütün arzulara müheyya.
Ve sonsuz bir saadet. Ne ölümün ne hüznün olduğu bir yer. Asla bunlar yok. Ne ayrılık var, ne elem var, ne hüzün. Mahza Allah'ın lütfu var.